Yunanlarla ilgili bir proje ve ödevi hazırlayan Mine, projesinde aşağıdakilerden hangisinden söz edemez? Matematik, astronomi ve felsefe alanında önemli çalışmalar yapmışlardır. İlk çağ uygarlıklarından Yunan medeniyetinden bahsederken bu alanlarda çalışma yaptıklarına vurgu yapmıştık arkadaşlar. Yunan kentlerinde yapılan seçimler cumhuriyet ve demokrasinin ilk izleri olarak kabul edilir. Ulaşabilir. Ee, polis adı verilen şehir devletleri kurmuşlardır. Bahsetmiştik. Tanrı Kral anlayışına bağlı olarak krallar için piramit denilen anıt mezarlar yapan Yunanlılar değil Mısır uygarlığıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi dönemde Türklerin gökbilim alanına ilgi duyduklarını gösterir? Modern matbaaya kaynaklık edecek baskı sistemine sahip olmaları. Gökbilimi deyince astronomi gelecek arkadaşlar aklımıza. Kişisel süs eşyaları sanatsal çalışmalardan bahsetmiş. Astronomiyle bağlantısı yok. on iki hayvanlı Türk takvimini hazırlayıp kullanmaları gökbilimi yani astronomiye ilgi duyduklarını bize gösterir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi İslam Devleti'nde dört halife döneminde gerçekleşmiştir? İstanbul'un ilk defa Müslümanlar tarafından kuşatılması dört halife değil Emeviler döneminde yaşanan bir gelişmedir arkadaşlar. Müslümanlar arasında ilk ayrılıkların görülmesi dört halife döneminde Hazreti Ali. İlk İslam parası Emeviler, sınırlarda Avasım denilen bölge, bölge örgütlerinin e, kurulması Abbasiler, İslam Devleti'nin ilk yazılı anlaşması da Hazreti Muhammed dönemi. Bunları da hatırlamış olduk. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Osmanlı Devleti köy ve şehirlerin imar edilmesi, dini hizmetlerin sürdürülmesi ve sosyoekonomik hayatın canlanmasını aşağıdaki sistemlerden hangisiyle sağlamıştır? Vakıf sistemiyle sağlamıştır arkadaşlar, sosyal devlet anlayışının gereği olarak. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde yapılan sayımlara tahrir adı verilmiştir. Osmanlıların bu sayımları yapmasının esas amacı aşağıdakilerden hangisidir? Eyaletlerdeki nüfus ve gelir kaynaklarını tespit etmektir arkadaşlar tahrir sayımlarının yapılması.
Osmanlı Devleti Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ayaklanması sırasında aşağıdaki devletlerden hangisinin desteğini al almak için bin sekiz yüz otuz üç yılında Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalamıştır? Rusya'nın desteğini almak için imzalanmıştı arkadaşlar Hünkar İskelesi Antlaşması. Mantığımız da şuydu: dönemin padişahı ikinci Mahmut denize düşen yılana sarılır diye Mehmet Ali Paşa'ya karşı Rusya'nın desteğini almak istemişti. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Osmanlı Devleti'ne yabancı müdahalesini engellemek, kanun esasının yürürlüğe girmesini sağlamak, padişahın yetkilerini sınırlandırmak. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki Partisi ile başlayan muhalif hareketin amaçları arasındadır? İttihat ve Terakki dönemi gelişmesi olacak ve İttihat ve Terakki'nin amaçları arasında olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne yabancı müdahalesini engellemek vardı. Azınlık haklarını bahane ederek yabancılar iç işlerimize karışıyordu. Meşrutiyet sistemini getirmek istediler. Bunun gereğiydi kanun esası, yani anayasayı yürürlüğe koymak yine vardı. Padişahın yetkilerini de böyle, bu şekilde sınırlandıracaklardı. Dolayısıyla üç öncülde amaçlar arasında sorumuzun doğru cevabı da Edirne oluyor. Sekizinci sorumuzla devam edelim. Yine bir bilgi sorusu. Bengü öğretmen derste on altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihli Açık Söz gazetesinden bu anlaşma bir barış anlaşmasından çok gaddarane bir idam hükmüdür alıntısını kullanmış. Hangi anlaşmayı kasteder bize? on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanan Sevr Anlaşması'nı kabul eder. E, pardon, Sevr Anlaşması'nı kasteder bize. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Aşağıda Atatürk'ün sözleri ve bu sözlere dayanarak ulaşılabilecek Atatürk ilkeleri eşleştirilmiştir. Hangisi doğrudur ya da hangileri doğrudur diyor bize. Eşleştirelim. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve taraftarlarının memleketi olamaz. Laiklik, öyle değil mi? Güzel dilimizi ifade etmek için yeni Türk harflerini kabul ediyoruz. İnkılapçılık. Yeni Türk harfleri aslında hem inkılapçılık hem de milliyetçilikle bağlantılı ama bir tanesini verdiği için inkılapçılığı doğru kabul ediyoruz. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz. Her kanaat bizce muhteremdir. Halkçılık demiş arkadaşlar. Halkçılık değil, burada vurgu yapılan yeniliklere, gelişmelere açık olmamızdır. Ee, bu da inkılapçılık olur. Dolayısıyla doğru eşleştirme bir ve ikinci öncülde yapılmış. Sorumuzun da doğru cevabı C seçeneği olmuştur.
T B M M'nin bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırmasıyla hangileri arasında bir ilişki kurulamaz? Kişisel egemenlik sona ermiştir saltanatın kaldırılmasıyla bir bağlantı kurduk. Devletin rejiminin adının konulduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Belirsizlik devam edecek. Ta yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte rejimin adı konulacak. Ulaşamadık. Milli egemenliğin güçlendirildiğine de ulaşabiliriz. Çünkü milli egemenliğin önündeki en büyük engeldi saltanatın varlığı. Dolayısıyla ilişki kuramadığımız yani ulaşamadığımız öncül yalnız ikidir. Sorumuzun doğru cevabı da B seçeneğidir. Ve son sorumuz. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte birçok kanun çıkartılmıştır. Evet, bunlar aynı zamanda Türkiye'yi laikleştiren yasalardır demiştik. Hangisi bu kanunlar kapsamında değildir? Eğitim öğretimde birliğin sağlanması, Tevhid-i Tedrisat üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört doğru. Halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Erkan-ı Harbiye Vekaletinin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Millet mekteplerinin açılması, Şeriye ve Evkaf Vekaleti. Evet, Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörttür. Millet mekteplerinin açılması daha ileri bir tarihtir arkadaşlar. Millet mekteplerinin açılmasındaki mantık şuydu. Yeni Türk harflerini halka tanıtmak, okuma yazma oranını art-, artırmak. Harfler bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edildiğine göre bize bin dokuz yüz yirmi dörtten bahsediyor. Dolayısıyla daha ileri bir tarih olduğu mantığını sizin de kurabilmeniz gerekir. Sorumuzun da doğru cevabı D seçeneği olur.